Artık Yüzarsif'in yapacağı yorumdan şüphe duymamalıyız. Şüphesi sen ne dersen o olacak. Yüzarsif, sen bizim yanımızdaydın. Bugünkü yemeğin ne olacağını nasıl bildin? Bütün bildiklerim bana Rabbim tarafından öğretildi. Kendimden bir şey söylemiyorum. Sen hangi Tanrı'dan bahsediyorsun? Hangi dine bağlısın? Ben atalarımın dinine tabiyim. İbrahim'in, İshak'ın ve Yakub'un dini. Sen tek bir Allah'a iman eden... İbrahim'in soyundan mısın Yuzarsif? Evet, sayısız tanrılarınıza karşı baş kaldıran, küfürle ve şirkle mücadele eden, putları kıran İbrahim'in soyundanım. Binlerce yıldır atalarımız tanrıçalara tapıyor ve heykellere secde ediyorlar. Onlara... Onlara tapınmanın ne sakıncası var? Heykel tıraşın elinde mum gibi yumuşak olan heykelleri, heykel tıraş istediği zaman parçalar. Bunlar mı secde edilmeye değerdir? Yoksa asla mağlup edilemeyen ve gücü her şeyi kuşatan yegane Allah mı? Böyle bir Allah gerçekten de tapılmaya değerdir. Ancak böyle bir tanrının var olduğunu ve böyle kudrete sahip olduğunu nasıl bilebiliriz ki? Allah beni sizi doğru yola iletmem için gönderdi. Yorumlama ilmini ve gaybten haber vermeye öğretti. Size bugünkü rızkınızın ne olduğunu söylemedim mi? Bu basit kehanetle tanrılarımızı bırakıp senin tanrına mı tapacağız? Size ilmimin bana alemlerin Rabbi tarafından verildiğini söyledim. Şu anda size Şimdiye kadar söylemediğim bir hususu açıklayacağım. Atalarım İbrahim, İshak ve babam Yakup'tan sonra ben biricik Allah'ın peygamberlerinden biriyim. Peygamber mi oldunuz? Söyleyerek Allah'ın peygamberiyim dedi. Peygamber mi mi şimdi? ve sizi atam İbrahim'in dinine ve bir tek Allah'a ibadet etmeye çağırıyorum. Hiç Bunun böyle bir şeyle bir, şeye şey tanık bir dine, davet dine davet ediyor. Hiç evet, böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Böyle bir şeye tanık gerçekten bir de Allah'ın peygamberi diyor. misin? İnsanlara doğru yolu göstermek için gönderilen peygamberlerden biriyim. Benden önce Adem, Nuh, İbrahim ve İshak vardı. Ve benden sonra da başka peygamberler gelecek. En son peygamber de İbrahim'in soyundan gelecek ve adı da övülmüş olacaktır. Şimdi zindanda peygamber mi var? Zindan Allah'ın mülkü, ben de onun elçisi ve sizler de onun kullarısınız. Zindan'ın içi veya dışı ne fark eder? Ha? Peki rüyamızın yorumu ne olacak? Sorunuzu unutmadım merak etmeyin. Ancak rüyanızın tabiri iman etmenize bağlıdır. Bana rüya yorumlamayı öğreten Allah'a iman etmelisiniz. İman ediyoruz. Söylediklerine inanıyoruz. Bir sözüm yok ama biz daha senin tanrını tanımıyoruz ki haksız mıyım? Şu anda taptıklarınızı tanıyor musunuz peki? Taptıklarınızın cansız Aciz ve güçsüz olduklarını biliyor musunuz? Bu putlara tapmak için hiçbir mantıklı neden yok. Oysa benim Rabbim bütün yaratılanların yaratıcısı ve bütün varlıkların var edicisidir. Onun ne bir ortağı, ne de bir benzeri vardır. Evet Apopis, inar Cevabınız nedir? Rabbinin hakkaniyetinin en büyük delili, bugün onun peygamberinde gördüğümüz kudrettir. Ben iman ediyorum. Peki söyler misin, ya sen Apopis? Doğrusun istersen, hayatım boyunca aciz bir varlığa taktığımı düşününce kendimi aptal gibi hissediyorum. Şüphe yok ki <laughs> senin tanrın benim tanrılarımdan daha iyidir. Şu halde ben de Inaros gibi iman ediyorum. Her ne kadar senin tanrın görünmüyorsa da. Bizi gören ancak yüzümüze bakmayan tanrılarımızdan daha iyi olduğu muhakkak. Eğer Amon ve Mısır'ın diğer tanrılarından bir hayır görmüş olsaydım bundan şüphe duyardım. Ama eğer senin tanrın senin kadar şefkatli ise ben onu da senin kadar seveceğim. Buna emin olabilirsin. Ben peygamberleri bizleri doğru yola iletmek için gönderen Tanrı'ya iman ediyorum. Ben de senin Tanrı'na inanıyorum ve iman ediyorum. Ve taştan Tanrılardan nefret ediyorum. Evet, doğru söylüyor. Ben de bundan böyle kendi yarattığıma değil, beni yaratan Tanrı'ya tapacağım. Ben de tek bir Tanrı'ya iman ediyorum. Ben, ben de artık taştan yontulan Tanrılara inanmıyorum. Şimdi hep beraber söyleyelim. İbrahim, İshak ve Yakub'un Rabbi adına. İbrahim, İshak ve Yakub'un Rabbi adına. Biz taştan yontulan tanrılardan. Biz taştan yontulan tanrılardan ve diğer dünyevi tanrılardan ve diğer dünyevi tanrılardan yüz çeviriyoruz. yüz çeviriyoruz. ve bir tek Allah'a ve bir tek Allah'a iman ediyoruz. iman ediyoruz. Bir şey yapmayacak mısınız başka Ne yapmamı bekliyorsun? O bütün mahkumları tevhid dinine çağırıyor. Peki ya atalarımızın dini ne olacak? Merak etme. Yüzarsif sindandaki huzuru bozmaz. Biz de bunu istiyoruz. Hangi dinden oldukları bizi ilgilendirmez. Yüzarsif hazretleri... Biz iman ettik. Rüyalarımızı yorumlar mısınız? Ne olursa olsun kabul edeceğinize dair söz verdiniz. Hoşunuza gitmese bile kabul edeceğiz. Sözümüzü tutacağız. İnanırız. Gördüğün rüyanın tabiri şudur: üç gün sonra eski işine geri dönecek ve Amonhutep'in içki sunucusu olarak makam ve mevki sahibi olacaksın ama sen Opofis ...üç gün sonra asılacaksın ve kuşlar senin cesedini yiyecek <laughs> Hayır. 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 Hayır hayır. Bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Ben rüya falan görmedim. Yalan söylüyorum. Yalan söyledim. İnarus'un rüya gördüğünü görünce ben de rüya uydurayım dedim. Yalan söyledim. Yalan söyledim. Yalan söyledim. Yalan söyledim. <gülüyor> <gülüyor> Yalan <Tandırıldın gülüyor> söyledim. Yüzersif. İddialarının saçma olduğu ortaya çıktı. Sahte bir peygambersin sen. O rüya falan görmemiş. Sen görülmemiş bir rüyayı yorumladın ha? Keşke dediklerin doğru olsaydı. Ne yazık ki benim söylediklerim gerçeğin ta kendisidir ve şüphesiz gerçekleşecektir. Ben de az öncesine kadar gördüğüm rüyanın kötü olduğunu düşünüyordum. Ümitsizdim. Tersine ben ümit etmiştim. Rüyada kuşlara yemek vermek çok güzeldir. <laughs> Ama düşününce... Yüzar Sif'in doğru söylediğini görüyorum. Amon tapınağındaki kainlerin bana ihanet ederek yardım etmedikleri doğrudur. Ben Amon tepi öldürmek istedim ve cezalandırılmam gerekiyor. Cezalandırılmak... Ölüm. Ölüm. Ölüm kötü bir ceza. Kötü bir ceza. İnarus, kainler bana yardım etmeyecek mi ha? Söyler misin? Eğer eğer Yüzler Sefin yorumu doğruysa hayır. <gülüyor> <gülüyor> 呵呵呵呵呵呵呵呵。<laughs> <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.